Francala'nın yeni formatı Ne Demiş başlıyor. Bugün aramıza yeni katılan arkadaşımız, daha doğrusu bizim yıllardır arkadaşımız da kanalın en başında ya bırak kanka YouTube'a ne yapacağız amına koyayım deyip ondan sonra oğlum çok eğlenceliymiş ben de geleyim mi <laughs> şeklinde.
Alakası yok. İşler iyi gidiyor ama biraz daha iyi gitsin diye arkadaşlar benim yardımımı istedi. Ben de kıramadım.
Evet.
Bunca yıllık dostluğumuz var.
Şey mi oldu şimdi? Biz komiyiz. Daha komik birini mi getirdik?
Gibi.
Gibi mi oldu?
Aynen.
Evet, bakalım göreceğiz.
Göreceğiz.
Daha komik demeyelim de yani
Siz karar verin buna.
<laughs> İcracı diyelim efendim diye.
bir <laughs> sinerji yaratarak hani toplamdan daha büyük bir şey elde etmek gibi.
Ha, anladım. Harika toparladın.
Ya, gördüğünüz gibi direkt başladı yani. <laughs> Mod düştü.
Evet. <laughs>
Ne demiş? Şöyle bir format. Aslında lisedeki edebiyat hocalarımızın da döneminde bize sürekli işte şair burada ne anlatmak istiyor demesinden yola çıkarak oluşturduğumuz, daha doğrusu aklımıza gelen çeşitli şarkı sözlerini, anlamlarını aradığımız, onları daha kendimizce manalı hale getirmeye çalıştığımız ya da aslında şarkıcılarımızın burada bize nasıl mesajlar verdiğini ortaya çıkarmaya çalışacağımız bir format.
Öyle bir tanım yaptı ki ben de anlamadım.
<laughs>
<laughs> Neye oturduk şu an?
Değil mi efendim, değil mi?
Değil mi?
<laughs>
Değil mi? Yani böyle bir format.
Yani şarkı sözü okuyacağız, yorumlayacağız.
Şarkı sözü okuyacağız.
Ne güzel anlattı ya.
<laughs> İlk şarkımızda Çakal İmdat.
Yani Çakal mı şarkıcı, İmdat mı şarkıcı?
Hı.
Ben bayağı bir uzağım çünkü rap dünyasına.
Rap'ten hiç ya. Siz hangi müzikler daha çok beyefendi? Hep caz mı?
İşte caz, klasik.
Belgesel değil mi aynı zamanda?
Belgesel müziği.
<laughs> Ki o da klasiktir herhalde yani.
<laughs>
Kedi geldi ayakkabılarımızı şöyle. Siktir. Git. <laughs> Şimdi şarkıda diyor ki Korona midye sahil. Kime güveneceğiz aga? Herkes hain. Ballı ballı viski. Yengemiz heyecanlı düştü. Şimdi buradaki korona bira olan korona, alkol olan korona diye tahmin ediyorum.
Ha. A, tabii, evet.
Ama bence iyi, çift anlamlı kullanmış.
Aa,
Şarkı ne zaman yazılmış? 2022. Çift anlamlı.
evet.
Ya oğlum <laughs> nasıl bir çift anlamı?
Çünkü 2019 olsa bir müthiş göt olacak.
<laughs> Şey gibi mi yani, hani midye sahil yapacağız ama korona da var.
Ya şimdi evet yani
Ha.
Hmm, olabilir.
şarkı eğer korona diye giriyorsan kimsenin aklına biri olan korona gelmez.
Evet.
Ayrıca niye Tuborg değil? Niye Bomonti değil de? Ayrıca Bomonti Tuborg'un alt başlığı <laughs>
Neden biliyor musun? Değil.
Hı hı.
değil.
Değil. Biri Efes grubu, biri Tuborg grubu.
Bomonti Efes'in
Efes'in.
Efes'in.
doğru.
Evet.
Niye koronayı seçti?
Çünkü sen rap camiasına uzak olduğun için ben sana söyleyeyim. Genelde rapçiler çok fazla para harcamalarıyla övünen insanlar.
Hı hı.
Mesela Ben Fero'nun böyle Hennessy döktüğü klibi var yani.
Okey.
Ondan sonra Hennessy ne biliyor musun? Sen hani <laughs> alkole de uzak bir insan
İnşallah elma suyudur diyoruz. <laughs>
Yani bir şarkıda geçiyordu Hennessy.
olduğun için.
Ben
Hennessy.
Hennessy'yi itiraf ediyorum burada bir panel van gibi bir <laughs>
Gene Ben Fero'nun ilgili şarkısı. <laughs> Panelvan araç zannediyordum Hennessy'yi.
Evet. Çünkü şarkının oralarda bir panelvan da geçiyor sanki.
Evet işte panelvanla viskiyi döküyor abi.
Ben
Konyak daha doğrusu. Hennessy de döktüğü şeyin adı yani.
onu Hennessy diye bir panelvan markası var zannediyorum. Türk.
Korona demesinin sebebi de hani daha fiyat performans değil de fiyat olarak daha yüksek olduğu için.
Evet.
Bence şu an fazla okuma yapıyorsun şarkı üzerinde.
Programın amacı bu ya, formatın amacı. <laughs> Ve sen bir soru sordun ya neden korona demiş olabilir diye.
Sen diyorsun ki rapçiler çok para harcar, korona pahalı bir bira, o yüzden korona kullanılıyor. Peki.
Evet sordun ya neden korona, neden Tuborg değil. Bir de şöyle bir şey var. Midye bira denen bir format var abi yani.
Okey.
Hani o yüzden bu büyük o.
Zaten midyeden dolayı eğer korona bir biraysa...
Ama bir dakika, Canberk haklı.
Evet o zaten.
Çünkü ballı ballı viski diyor abi. Herif orada bak. Koronayı korona anlamında kullanmamış.
Hayır o zaten çift anlamlı kullandı diyor.
Arkadaşlar ben korona evet bira anlamında bira markası olarak geçmedi mi?
Tamam, bence de tek anlamlı amına koyayım. Hadi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ara lan çakalı sor. <laughs> Evet çift anlamlı olabilir. Buna edebiyatta ne deniyordu? Teşbihi beli ne bileyim ha.
Gibi.
<laughs> Gibi bir şey değil mi?
Yani evet.
Teşbih.
Burada çakallık yapılmış biraz.
<laughs> Oo. Güzel. Gel sen de gel. Boşa kalmasın.
<laughs> Yapamadık da. Aramızda da konuşuyoruz. Kime güveneceğiz aga? Herkes hain yani evet.
Biraz evet, dertli bir arkadaş grubu belli ki.
Hmm.
Sonra bir anda büyük olasılık Kudret gibi bir tanesi aradan çıkıyor, diyor ki ballı ballı viski. Yengeniz heyecanlı düştü. Hani direkt karı kıza bağlıyor muhabbeti. Sıfır korelasyonla geçiyorlar yani.
Yani
Yani bu tip arkadaş gruplarında bir kudret mutlaka vardır.
<laughs> Muhakkak vardır.
sahil diyor ve yengeniz düştü diyor. İnşallah denize düştü.
<laughs> Akşama ev var mı Rüştü? Yalnız içen varsa küstüm. Bu kadar diyor ortam yaptık. Ben hep çağırıyorum. Siz piç piç kendi başınıza içmeyin diyor yani.
Bence biraz alınganlık var burada.
Değil mi? Gereksiz bir alınganlık yani.
Yani alkolün de verdiği o duygusallıkla muhtemelen
Hani.
Var var, o ilk şeyde de var zaten. Kime güveneceğiz aga? Herkes hain diyor.
Ha.
Bir güvensizlik var
var.
Evet.
herifte yani.
Rap piyasası çok kötü abi. <laughs> Kimsenin kimseye güveni kalmamış. Sonra gene sıfır korelasyonla bir anda bir dertleniyor. Eskiden ağlardım. Şimdi güldüm.
İşte burada alkol belli ki yavaş yavaş etkisini göstermeye başlıyor.
Aynen.
Kopmalar var şarkıda.
<laughs> O zaman şu an
Ama sinirleniyor da yani. Şimdi sakallandım.
Demek ki erkek bir bireyden bahsediyoruz burada sakallandığına göre.
Ve tabii tabii.
Çünkü kadınlar büyüyünce sakallanmaz
çakal erkek.
<laughs> Bravo.
gibi bir çıkarımım var benim.
35 yıl okuyup öğrendiği bu. <laughs>
Hayır, bu öğrendiklerimden sadece biri.
Biri. Evet. <laughs> Peki.
Tamam. Sen mesela rapçi olsan ne isim seçersin?
Güzel.
Bir hayvan seçecek olsan.
Çakal 2.
<laughs> İyice orijinal yani.
<laughs> Gerizekalı.
Serseri diye bir rapçi var mı?
Bilmiyorum. Sen serseri ol.
Bence güzel rapçi adı.
Oo evet, serseri.
Tamam. Aldık <laughs> telifini.
<laughs>
Telif böyle alınsa ya gerçekten. Ve sonra bağırıyor bir anda. İmdat imdat! Yok mu kafamızı yakalayacak? Hani biz bu kadar içtik. Ne olur siz de için. Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ben burayı çok takdir ediyorum.
Kesinlikle.
En azından alkollü araba kullanılmaz.
Kamu spotu gibi rap şarkısı.
Aynen öyle. Aşağıda gelecek bir sürü şeyi bir kenara bırakarak <laughs> burayı takdir ediyorum yani. Sahilde başlamışlar ya, belli ki hani öncesinde bir mekandalarmış.
Evet.
Oradan sahile geçilmiş. Sonra viskiler devreye girmiş, eve geçilmiş. Adam şey diyor lan araba...
Evet. Oğlum
Arabayı valeden kim aldıracak oğlum? Ben bu kafayla araba kullanamam diyor yani. Bu gece ben kullanmayacağım diyor.
çok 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 mana yükledi.
Ya da ortada araba falan da yok.
<laughs>
<laughs>
Kafalar bir dünya.
Çakal diyor ki arabayı valeden kim aldıracak? Arkadaşları diyor ki oğlum bizim arabamız yok. Tamam. <laughs>
İçlerinde daha az içen biri Çakal uyarmaya çalışıyor. Abi, araba yok.
Bu gece ben kullanmayacağım diyor Çakal. Gelsene bana çakal. Kocam Ankara'da.
Aa.
Lafı bile duydum arada derede. Aradım onu ama yanlış anlama. Sörf yapılan hep farklı dalgalar. Yani şimdi burada bir kere ahlaksız teklif var. Yani evli bir hanımefendi.
Evet.
Öncelikle burada Çakal erkek bir rapçi.
<laughs> Evet abi.
Burada hanımefendiyi konuşturuyor bu kıtada galiba.
Evet, evet.
Evet.
Ama erkek tarafından söylenmeye devam ediliyor şarkı. Oraya aslında bir kadın vokal alınsa çok daha uygun bir hareket olurmuş.
Evet yani ben de o ara... Ya da hani en azından şarkı sözlerinde bir tırnak işareti. Çünkü ben bir anda...
Gibi.
<laughs>
Çakal belki tırnak içine almıştır ama Google almamış <laughs> olabilir.
Olabilir. Demiş ki yani kocam Ankara'da bana geçelim.
Hı.
Çakal da diyor ki ben onu aradım ama yanlış anlama. Sörf yapılan hep farklı dalgalar. Şimdi bak ilk iki kısmı bu kadar net açıklayıp burayı bu kadar havada bırakıyorsan çakal. <laughs> Sen o eve gitmişsin kanka. <laughs>
<laughs> Çakal o gece neler oldu?
Lafı bile duydum arada derede, ben de hiçbir şey...
Bende de.
Şarkı şöyle geçiyor. Gelsene bana çakal kocam Ankara'da, lafı bile duydum arada derede. Gelsene.
Aa Çakal. Abi yeter yeter, ağzıma tükürdüm.
Çakal diyor ki <laughs>
Ne yapıyorsunuz bugün ya?
Korona diye sahil.
Abi ben şu an aldım Canberk öyle tonlayınca. Gelsene bana Çakal kocam Ankara'da lafı duydum diyor arada derede.
Evet işte arada derede bu lafları bile duydum diyor.
Masada duymuş.
Ha.
Bana bu tekliflerle bile gelindi diyor. Aradım onu ama yanlış anlama diyor.
Okey.
Yani çünkü arkadaşı büyük olasılık göstermiş oğlum bu ne? Çakal. Bu kadın evli sen bilmiyor musun? Kanka aradım onu ama yanlış anlama. Hani sörf yapılan hep farklı dalgalar. Arkadaşına mı yürüdü artık ne yaptı?
Hmm.
Okey.
Ama işte o sörf yapılan farklı dalgalar az önce senin dediğin gibi şey uyandırıyor bize.
Gibi bir de durum var.
Yani Çakal belli ki.
Evet gibi gidilmiş gibi. Ya da hani sörf yapılan hep farklı dalgalar, buradaki dalga gerçekten hani argodaki dalga anlamında da kullanılmış olabilir mi?
<laughs>
Argodaki dalga ne anlama geliyor canım?
Yar. <laughs> Hiç zorlamayacağım seni.
Çok, çok, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Allah.
Ben niye utanayım, sen utan.
Evet. Şey olabilir kanka. Çakal arkadaşına paslamış da olabilir. Farklı dalga diyor, benim dalgam değil.
Ha. <laughs> He, ben evli kadınla birlikte olmam.
<laughs> Demiş ki olmam ama istiyor.
Ama olacak olan var. <laughs> Aa, özür dilerim. Aradım onu demiyormuş ki. Aramadım ama onu, yanlış anlama diyormuş. Çakalı çok göt altında bıraktık. Hani Çakal'la demişler ki benim kocam Ankara'da, gel birlikte olalım. Çakal da demiş ki ben onu aramadım ama yanlış anlama hani.
<laughs> Şu an Çakal'ın.
Benim sörf yaptığım dalgalar başka. Ben evlilerle birlikte olmuyorum
Evet anladım.
Ha, benim o taraklarda bizim yok anlamında.
demiş hani. Evet.
Çakal bu videoyu gerçekten izliyor olsa biz sen bunu anlayana kadar böyle.
<laughs> Orospu çocuğu aramadım diyorum. Aramadım diyorum. <laughs> Evet, yani özetle Çakal'a evli kadından teklif gelmiş ama Çakal bunu aramayarak başka, hani evli olmayan başka biriyle <laughs> evet sörf yapmaya
Ama reddetmiş. Evet. Evet. <laughs> Takılmaya devam et.
Çakal adammış.
devam etmiş.
Çakal adammış evet.
Çakal'ı iki kere tebrik ettik. Bir ne yaptı? Alkollü araba kullanmadı. İki evli kadınla teklife rağmen birlikte olmadı.
Kesinlikle.
Helal olsun.
Ama şimdi diyor ki o farklı dalgalarda sörf yaparken yerinde duramaz canlı canlıya, vampire gibisin kanlı kanlı lav.
Olsun.
Aşk yaşanır mı kanka kankaya? Hayır. Dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya. Yani şimdi birincisi hareketli bir hanımefendiden bahsediliyor burada.
Evet.
Vampire gibisin kanlı kanlı love.
Adetse...
Hayır.
Net.
Değil.
Net.
Hayır.
Net.
Adet değil.
Ne?
Ne biliyor musun? Vampire diyor oğlum. Yani dişlemiş, dişlerken kanatmış. Bir Fransız öpücüğü olabilir. Bir tırnaklama olabilir.
Ha.
Anladın mı? Yani güçlü bir kadında.
Ben kendimden utandım.
Bak yerinde duramaz canlı canlı ya, bir de o dönemde hormonlar da daha yüksek olduğu için
Bilmiyorsun ki belki 50'lik biriyle takılıyor. Bekar ve evli.
bekar ve evli mi? <laughs> Bekar ve evli mi?
50. Oğlum ben burada duyamıyorum, <laughs> okuyamıyorum, konuşamıyorum.
<laughs> Tamam.
Benim burada ne işim var amına koyayım?
Evlilerle birlikte olmadığını zaten görmüştük.
Evet.
50 yaşında olduğunu da zannetmiyorum.
Evet.
Yani yerinde duramaz canlı canlıya dur işte.
Bir de bak kanka diyor. 50 değil o zaman.
Vampire gibisin kanlı kanlı. Belki arkadaş şey oldu. Aşk yaşanır mı kanka kankaya? Dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya. Yani ben yine iki ihtimal veriyorum buraya. Hiç açık konuşmuyor Çakal çünkü yani hani. Ben <laughs>
Şarkı, albümün adı Paradoks bu arada. Çok normal şu an bunlar.
çok mantıklı, evet.
Biz mahvolduk Çakal.
Şarkı sözü yazarı çok mantıklı bir şey yapmış.
Evet.
Şarkı sözü Çakal oğlum. <laughs> Neden illa bir...
Albümün adını Paradoks koymuş.
Evet.
Ya önceden bütün kapıları kapatmış.
<laughs>
Yani öyle
Beni eleştirmeyin.
şarkıya girişiyle, albüm adıyla bütün saçmalıklara imkan veriyor adam.
Abi evet.
Müthiş.
Evet.
Evet, vampire gibisin kanlı kanlı. Aşk yaşanır mı kanka kankaya?
Kanka kankayı da şey anladım ben. Yani kanka ayağı göt ayağıdır ya kız erkek ilişkilerinde bazı insanlar. Mesela bazı kadınlar ve erkekler işte erkekse kadınla erkek kanka olmasını istemez. Kadın da eşine der ki işte erkeğine bak bir kadınla takılamazsın. Hani arkadaş olamazsın. Belki bir grup işte böyle bir zorlama var. O orada onu vurgulamış yani. Kanka ayağı göt ayağı. Ben diyor kankamla aşk yaşanır mı diyor. Demek ki bir tane evli kadın buna teklif etti.
Söylediğin şey farklı şeyler yani.
Hayır bir dakika anlatacağım bak toparlıyorum inşallah.
Bak söylenen hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Ben de anlamadım.
Tutunuyor zaten. Bizi tutarak
<laughs> Bakın, bakın arkadaşlar.
düşüncelerini elden bize geçirebilecekmiş.
Bir dakika dur.
Konuşarak yapamıyor.
Böyle
Nüfuz etmeye çalışıyor bildiğin.
Anla beni.
iki kere teklif almış. Bir evli bir kadından, bir de kankasından almış. Soruyor zaten.
Ha.
Ben öyle anladım orayı.
Bence teklif bir olay yaşanmış, bitmiş.
Ben anlamadım. Evet abi.
Ondan sonra sorgulu lan biz kankaydık, aşk yaşanır mı aramızda diye.
Siktir ne yaptık falan.
Evet.
Herkes farklı bir şekilde. Dönüyoruz virajı yanlı yanlıya. Hani <laughs> bu kadar şey söyledim, bu da.
Hayır bu şey, bu bir bok yedik biz.
He.
Burayı anlamaya çalışma.
Ya
Bence tamamen şey ya, burada hani gene rapçilerin o.
Allah aşkına bırakın.
Bir dakika oğlum, Allah Allah.
Bunu anlamayalım.
<laughs> Dur ya.
hayır sen haksızsın Canberk.
Herkesin fikri var. Herkesin fikri kendine. Sikerim ha. <laughs> Dönüyoruz virajı yanlı yanlıya da hani şey yani yanlayarak dönüyor işte, drift atıyoruz diyor bir yandan da. Çünkü bitmiş daha buradan sonra. Ne söylenebilir bu konuyla ilgili?
Bence kesinlikle birinci anlamıyla kullanılmıyor. Dönüyoruz yanlı yanlıya. Virajı yanlı yanlıya.
<laughs> Abi bak tam onu demek istiyorum. Bence şarkının tamamını anlayalım ama dönüyoruz virajı yanlı yanlıyı havaya atın amına koyayım.
Yani birinci anlamında kullanılmıyor bu.
Tamam.
Dönüyor. Ya araba falan gelmesin kafanıza.
Drift mirift benim geliyor.
Yani biz bir bok yedik.
Ha?
Yani çok
Sıkıntıya düşebiliriz.
timsahlı sularda geziyoruz.
He tamam. Gene timsahlı sulara.
Neydi lan o?
Tehlikeli sulardır o. <laughs> Timsah da tehlikedir ama çok spesifik bir tehlike.
Ben bir tık ötesini görmeyi tercih ediyorum her zaman.
Ya bu arada gördüğünüz gibi çakala laf etmek gibi bir durumumuz yok. Biz yazsak ne çıkacak Allah bilir. Timsahlı sularda yüzme falan gibi <laughs> sözler çıkacak. Her güne yeni kız farklı pantolon. Bana harcamak için vakti var mı bol? Sadece benmişim başka derdi yok. Benim gözümde bir farkı kalmıyor. Bak, bence buradaki pantolon şapkayla aynı anlamda kullanılıyor.
Aa, anladım.
Kudret <laughs> Cenk gitti.
Kimine çilekli, kimine tırtıllı.
<laughs> Gibi.
<laughs> Evet.
Sadece benmişim başka derdi yok. Benim gözümde bir farkı kalmıyor. Yani Bu az önceki şey hanımefendi herhalde. Vampire hanımefendiden bahsediyor hala.
Olabilir.
Hani o da diyor ilişki istiyor diyor. Ben ilişki istemiyorum. O da ilişki diye tutturuyor gibi bir mevzu var galiba burada.
Evet. Aslında bu kadar kısa anlatabilirmiş bunu.
Evet.
<laughs> Dört mısra yazmış ama.
<laughs> Ama şarkı ya bu kanka. <laughs> Nakarat olması lazım ya.
<laughs> Devam ettirmiş.
O zaman şarkı olmaz. Kıza not yazar gönderir zaten. Mesaj yazar. WhatsApp'tan yazar zaten.
Hani ben neden rapçi değilim diye kafana sorular geliyorsa cevabı burada arayabilirsin.
Bundan.
Şarkının genelinde bir geceyi anlatıyor aslında. Değil mi? Bir gece her şey...
Bir geceden yola çıkarak gene yani tüme varmış <laughs> bence.
Evet, olabilir.
Bir geceden yola çıkıp genel kadınlara bakış açısından ve bir kadınla ilgili olan yaklaşımı da var aynı zamanda.
Tabii bakış açısı da var ama ben şey gibi gördüm, hani içiyorlar, ev arıyor, eve gidiyor, sevişiyor, kadın diyor ki bir daha diyor, bir daha diyor, bir daha diyor.
Evet. Rüştü'nün eve gidiyorlar.
Adam diyor.
Arada ilişki mevzu biz neyiz konuşmaları oluyor.
Aynen aynen. Yani tabii bir duş falan almışlardır arada, o detaya girmemiş ama.
<laughs> Ama işte tüme
Yani bütün detaylardan bahsediyorum, kombiyi açtı.
<laughs> kombiyi açıyorum kökle kökle yar.
Çakal.
Su en başta ısınmadı ama.
Bugün Çakal İmdat'ta ne demiş diye baktık. Videoyu beğendiyseniz, beğenmediyseniz bile beğen butonuna basmayı, bizi takip etmeyi, ondan sonra Instagram'dan falan da takip edebilirsiniz.
Basın.
Bize yorumlamamızı istediğiniz, ya burada ne demişler dediğiniz, merak ettiğiniz şarkı sözleri varsa, şarkılar varsa bunları yorumlardan paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Elvan Kudret.